Bratu?
Valla çok para bozduracağım.
300 mü?
<laughs> 300.
Hem bozdurma abi olacak o iş. Acı acı bozduruyorsun vallahi. 300 liraya da bir şey de vermez.
Valla 22 santimden
Kaç para verecek lan?
66 lira.
Ha, hepten o kadar az vermez be. 300 lira verdin. Belki biraz fazla ver. Tam göster.
De bak. 300 liraya aldığımız paraya bak.
Be. Hepten az verdiler abi. Hepten az para verdiler ama para bozdurduk.
Para bozdurduk. Ha.
Soydular ya bizi be. 300 lira koca koca paraları verdik. Gazal gibi. Aldığı para gene 66 lira mı?
66. Ya.
Hepten 66 mı?
Hepten 66 lira.
Be tamam. Yaşamaya da gelemeyeceğiz buraya. Bah anasını satayım.
Polis geçmedi değil mi? Yok. Ha, ben para bozdurmaya <laughs> geçmedi ya.
Onlara bak. Ne hale düşmüşüz be. Bak bak bak. De. De bu, bak görüyor musun? Change buraya girmeye korkarız hepimiz.
<laughs> Sen ne
Doğru değil mi?
Yakında, yakında Kırcaali'yi de almayacaklar.
çekiyorsun?
Almayacaklar amca. Bir şey, sen bütçeyi kaç paraya aldın?
2 lira 30 santim.
2 lira 30 santim be. Çarp 4 ile 4'ten 10 lira.
10 lira.
Bir tane biçke. Göster ama. Bakın kam.
Bütün mü gösteren yarısını mı?
Ama yarısını göster ucundan.
Tamam.
10 lira. Aldım babayı. He. Şimdi bir kahve içsek deriz. Neydi belli. Kam ne bak. Yandık yandık kardeşim yandık. Seni bir şey alamayacağız. Buradan parayı saymayacaklar. Öyle ama.
Seneye Türk parası getirir mi diyecekler.
Diyecekler diyecekler. Sopayı çekecekler burada. Yiyeceğiz sopayı. Ona göre Türk lirası varsa cebimizde euro, dolar bir şey yapın. Türkiye'ye sesleniyorum. Yoksa nanay.